Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ArcGIS ortamında sıklıkla karşılaştığımız bir problemin çözümünü göstereceğim. Ee, bazen vektörel verilerde öz nitelik tablosundaki isimlerde karakter hatası oluşabiliyor. Open Attribute Table dediğimiz zaman bakın burada olduğu gibi karakterlerde problem var, sıkıntı var, eksik ya da yanlış. Bunu düzeltmek için arkadaşlar bilgisayarınızda Q G I S'in kurulması, kurulu olması gerekiyor. Ben Q G I S'i başlattım. Bu hatanın düzelt-, düzeltilmesi için elimizde bir Q G I S, e, masaüstü uygulaması gerekiyor. Daha sonra bakın buraya geliyorum. Ekleme kısmına bastım. Buradan dosyayı buldum. Bakın. Arkadaşlar tam ekleme yaparken bunu Latin beş olarak ekliyoruz. Karakterini, kodlamasını. Buraya Latin beş yazıyorsunuz. Latin. Bakın geldi. Latin beş olarak ekliyorsunuz. Kapattım. Bakın. Ve daha sonra çıktı olarak ise U T F sekiz olarak çıkış yapıyorsunuz. Ver dedim. Save Feature As. Buraya göller yeni diyorum. Bakın U T F sekiz bu şekilde. Kayıt yeni seçelim. Yeni klasör ya da şunun içerisinde kaydedelim. Göller yeni diye kaydettim. Tamam. Şimdi tekrardan ArcGIS'e geldim. Bakın ekleme yapacağım. Göller yeni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakter problemi çözümlendi. İyi çalışmalar, kolay gelsin.